Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını için Miyuki'den bir bileklik ve kolye tasarımı düşündük. Şu görmüş olduğunuz bilekliği oluşturduk. Şimdi bunu önümüzdeki haftalarda yapımını paylaşacağım. Önce bu hafta nasıl şablon çıkardığımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz kareli kağıt üzerine bunun şablonunu yapacağım. Önce burada yüzü işaretleyelim. Gördüğünüz gibi burada işareti yaptıktan sonra boyamasını yapacağım. Şablon ortaya çıkmış olacak. Bu işaretlediğimiz kısımlar beyaz olarak kalacak. Diğer kısımlar kırmızı olarak kullanılacak. Yani şu bayrak rengi buradan itibaren bu sıra olduğu gibi kırmızı. Şunlar siyah olacak.
Bileklik için burada bir kulbumuz var. Siyah sıra buraya kadar geliyor. Yukarısı boydan boya siyah olacak. Az sırada buraya kadar siyah olacak. Şimdi öncelikle kırmızıları boyayacağım. Sonra da işaretleri silip beyaz kısımlarını ortaya çıkaracağım.
Bir rakam ortaya çıktı. İçindeki işaretleri de sileceğim ki boncuklarım beyaz olarak yerleştireceğim bileyim. Diğer tarafları da aynı bu şekilde boyayarak şablonunu bitireceğim. Bilekliğimizin dışındaki siyah boncukları renklendirdim, renklendirdim. Şimdi kırmızıları renklendirip sıfırları ve yıldız, ay yıldızı ortaya çıkartacağım.
Renklendirme işini tamamladık. Şimdi işaretli kısımları silersek buradaki beyaz boncukları da ortaya çıkarmış oluruz. Şablonun üzerindeki son rötuşlarımızı yaptık. Renklerimizi yerleştirdik. Beyazları rakamların içlerine meydana çıkardık ve şablonumuz kullanıma hazır hale geldi. Bir de bilgisayarda bunu bu şekilde haftaya Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının bilekliğini paylaşmak üzere. Görüşmek üzere, hoşça kalın.